Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğinizi düşündüğüm Rusların meşhur melek kanadı kurabiyesini hazırladım. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Bu tarifte iki adet yumurta kullandım. Yumurtaların sarılarını ve beyazlarını ayıralım. Ayırdığımız sarıların içerisine bir paket sıvı krema ekleyelim. Şöyle bir karıştırıp içerisine bir çay kaşığı kabartma tozunu da ekleyelim. Beyazının içerisine bir su bardağı toz şekerini ekleyelim. Çırpıcı ile dört beş dakika köpük köpük olana kadar karıştıralım. Merengimiz hazır arkadaşlar. Kıvamını görüyorsunuz. Krem şanti gibi oldu. Ben hemen şöyle sıkma torbasına aldım. Tabi sıkma torbasına koymanız şart değil. Bu işlemi kaşık yardımı ile de yapabilirsiniz. iki buçuk su bardağı un, şöyle iki yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde oda ısısında bulunan tereyağı ile birlikte un ve tereyağını güzelce karıştıralım. Kum tanesi gibi olsun bu şekilde arkadaşlar. Hazırladığımız kremalı yumurtalı karışımı da döküp hamurumuzu yoğuralım. Hamur ne çok sert ne de çok yumuşak olacak arkadaşlar. Kıvamı bakın bu şekilde. Çok fazla yoğurup tereyağını kusturmayalım. bir iki dakika toparladıktan sonra ceviz büyüklüğünde parçalar kopartalım. Hepsini bu şekilde hazırladım. Şekil verme işlemi içinse yağlı kağıt kullandım arkadaşlar. Yağlı kağıdın arasına aldım. Videodaki gibi merdane ile çok ince olacak şekilde açarak büyüttüm. Tam ortasına merengi sıkalım. İki ucunu birleştirip elimizle bastıralım. Tam ortasına videodaki gibi kürdanla bastırıp ikiye katlayarak yağlı kağıt serili fırın tepsisine alalım. Hepsine aynı işlemi yapalım. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden ricam bana destek olmak adına tarifime küçük de olsa bir yorum bırakarak destek olmanız. Beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben ilk defa denedim. Çok beğendim. yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış fırında on beş dakika pişirip fırından aldım. Kurabiyeler tamamen soğudu. Üzerine pudra şekeri eleyerek bu şekilde servis ettim. Kıyır kıyır ağızda dağılan bir yapısı var arkadaşlar. Tarifimi beğenmeyi, yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.